İçeriden baktığımızda görüntü nasılmış bu?
Tamam.
Tam sol yaptı. Tam sol yaptığında bu açıdan bu şekilde gittiğinde şu anda bu şekilde, diğer açıdan da bakın buraya park edecek. Görüntüsü bu. Buradan da şoför mahallinden de bakın aynada ne gördüğünü gösteriyorum. Bakın bu görüntüyü gördüğünde durdu. Şu aynanın şuradan şu dört köşe bir, iki, üç, dört şeklinde gördü. Ve daha sonrasında ön lastiğine dikkat et. Tam sağ yapıyor. Tam sağ yaparak aynadan ve yol kamerasından yolu ortalayacak şekilde geri geliyor. Bak arka lastiğine dikkat et. Arka lastik bu sarı çizginin üzerine basmaması için özen gösteriyor. Bu da bu çizginin içerisinde kalsın diye sağa, sola ve yol kamerasına bakarak her birine bir saniye, yani burada üç saniye düzeltiyorum, buraya bakıyor. Hemen sonra üç saniye buraya bakıyor.